Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Neml suresinin kırk yedinci ayeti kerimesinde kaldık. Buradan devam edeceğiz. Kalu قَالُوا اطَّيَّرْنَا بِكَ وَبِمَنْ مَعَكَ قَالَ طَائِرُكُمْ عِنْدَ اللّٰهِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تُفْتَنُونَ. Salih aleyhisselam onları, halkını, kavmini e, dine davet edince, Allah'a davet edince dediler ki, ey Salih, sen e, uğursuz bir insansın. Biz senin için kuşları uçurarak hayırlı mısın, şer misin diye bir çekilişte bulunduk. Yani fal bakmak gibi bir şey ve senin uğursuz olduğun ortaya çıktı. Sen uğursuz e, bir insansın. Dolayısıyla e, senin yolundan gidilmez, sana uyulmaz. E, senin söylediklerini dikkate almamız mümkün değil. Uğursuz bir insanın yolundan gitmeyiz dediler. Kâle tâirukum indallah bel entum kavmun tuftenûn. Salih aleyhisselam cevaben onlara dedi ki, sizin uğursuzluk diye bahsettiğiniz şeyin hakikatini Allah biliyor, ben uğursuz değilim. Allah tarafından gönderilen bir peygamberim. Buna uğursuzluk diyorsunuz. Halbuki size gelen, Allah'tan gelen bir vahiydir, haktır, hakikattir.
Ve uğursuzluk dediğiniz şey, yalanladığınız şey, inkarcılıkla karşıladığınız şeyin bir e, cezası olacak. Kabul etmediğiniz için, reddettiğiniz için uğursuzluk olarak gördüğünüz Allah'ın vahyini, uğursuzluk olarak gördüğünüz Allah'ın nebisini, peygamberini, dinini reddetmenin başınıza getireceği bir uğursuzluk olacak. Beni uğursuzluk olarak tanımlıyorsunuz. Ancak gerçek uğursuzluk sizin başınıza inkarcılığınızdan dolayı gelecek. Şanssızlık, uğursuzluk, nasipsizlik, yani ceza muhakkak gelecek. O zaman göreceksiniz uğursuzluk neredeymiş. O yüzden diyor kâle tâirukum indallah. Sizin uğursuzluğunuz Allah katındadır. Yani cezanız uğursuzluk diye sandığınız, düşündüğünüz e, o olay var ya, sizi üzen, uğursuzluk olarak tanımladığınız olay e, başınıza inkarcılığınızdan dolayı gelecek. Bel entum kavmun tuftenun. Siz imtihan edilen, e, fitneye tabi tutulan bir kavimsiniz. Yani e, Allah size davet gönderiyor, elçi gönderiyor. Kabul ederseniz Allah'ın dünya ve ahiret rahmetine kavuşursunuz. Reddederseniz bu sizin için dünya düzeninizi, dünya hayatınızı ve ahiret düzeninizi, ahiret hayatınızı bozacak, nimeti azaba, külfete, kolaylığı zorluğa çevirecek, rahmeti azaba çevirecek bir şeydir. O yüzden siz imtihan oluyorsunuz, sınanıyorsunuz. Allah Azze ve Celle sizi sınıyor. Eğer inadınızda, ısrarcılık içerisinde olursanız akabinde bir ceza gelecek. O yüzden Fitneye maruz bırakıldığınızda, yani sınava, imtihana maruz bırakıldığınızda dikkatli olun. Allah size mühlet veriyorsa, bu azgınlığınızda size güç veriyorsa, sağlık, sıhhat, afiyet veriyor ise, yaşama hakkı veriyor ise, havanızı, suyunuzu kesmeden veriyor ise, yaşamsal şartlarınızı sürdürmeniz için gerekli bütün nimetlerini üzerinizde devam ettiriyor ise, siz bunu e, bir azgınlık sebebi olarak görmeyin, devam edecek bir şey olarak görmeyin. Bu sadece geçici bir olaydır. İnkarcılığınızın ardından bütün bu nimetler elinizden bir çırpıda alınır, alınmaz demeyin. Deneniyorsunuz, sınanıyorsunuz. Denendiğinizde, sınandığınızda bu nimetler devam eder. Sağlığınız, sıhhatiniz, afiyetiniz, yaşamsal koşullarınız, şartlarınız hiçbir şey yokmuş gibi devam eder. Ama sonunda azap gelebilir eğer inkarcılığınız devam ederse. وَكَانَ فِي الْمَد۪ينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ. Salih Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu şehirde dokuz elebaşı, fitne başı vardı. Yufsidûne fil ardı. Bunlar yeryüzünde fitne çıkartıyorlar, bozgunculuk çıkartıyorlar. Ve la yuslihûn. Asla ıslah etmeye çalışmıyorlar. Bilakis ifsad etmeye, bozmaya çalışıyorlar. Sürekli bir iyileştirme, düzeltme cihetinde değil de bozma, perişan etme, yok etme, ifsad etme e, hedefiyle, gayesiyle bunlar, bu elebaşılar, bu mücrimler çalışıyorlar. Salih Aleyhisselam'ın kavmi içerisinde dokuz elebaşı var. Yani e, Semud kavmi, Semud halkı içerisinde.
قَالُوا تَقَاسَمُوا بِاللّٰهِ لَنُبَيِّتَنَّهُ وَأَهْلَهُ. Aralarında bu elebaşılar, azgınlar, yani bugünün tabiriyle mafya babaları diyelim. Bu mafya babaları aralarında yeminleşiyorlar ve bu yemini de Allah adına yapıyorlar. Demek ki burada ne ortaya çıkıyor? Semud kavmi, Semud şehri, e, Salih Aleyhisselam'ın e, peygamber olarak gönderilmiş olduğu bu şehir Allah'a inanıyor. Allah'a inanmazsa Allah adına yemin eder mi? Allah'a inanıyor. Peki sorun ne? Allah'a inanıyor ama yeryüzünde bozgunculuk yapıyor. Allah'a inanmış ama Allah inancı onları ifsad etmekten, bozmaktan, bozgunculuk yapmaktan alıkoymuyor. Allah'a inanmışlar ancak Allah'a inanmış olmaları yeryüzünde e, ıslah ediciler olarak yaşamalarını sağlamıyor. Böyle bir e, inanmaları sadece sözde, lafta. Günümüzde olduğu gibi. وَقَالُوا تَقَاسَمُوا بِاللّٰهِ لَنُبَيِّتَنَّهُ وَأَهْلَهُ. Aralarında bu mafya babaları yeminleşiyorlar. Allah adına yemin ediyorlar. Ve diyorlar ki Salih'i ve çoluğunu, çocuğunu, aileler, ailesini, yakınlarını e, hepsini öldüreceğiz. Salih'i cezalandırmak için hem Salih'i hem de ailesini öldüreceğiz. Bunların kökünü kazıyacağız. Bütün soyunu, sülalesini öldüreceğiz diye aralarında ahitleşiyorlar, yeminleşiyorlar. Böyle bir şey yapacağız diyorlar. Böyle bir niyet koyuyorlar. Bugün de baktığınız zaman e, örneğin Gazze halkını çoluk çocuk demeden yok eden bu zihniyet neden bunu yapıyor? Aslında inananları cezalandırmak için bunu yapıyor. Çocukları niye öldürüyor?
İnananlara bir ceza olsun diye. Onları üzsün, onları sıkıntıya soksun, bunaltsın, onları e, büyük bir hüsrana uğratsın diye evlerini yıkıyorlar, e, çocuklarını öldürüyorlar, bütün ailelerini e, ortadan kaldırıyorlar. Böyle bir e, mafyamatik zulüm e, vari bir e, cürüm işliyorlar. ثُمَّ لَنَقُولَنَّ لِوَلِيِّهِ مَا شَهِدْنَا مَهْلِكَ أَهْلِهِ وَاِنَّا لَصَادِقُونَ. Salih'i ve ailesini öldüreceğiz. Daha sonra gidip diyeceğiz ki Salih'in aşiretine, aşiret reisine, kabile, kabilesine diyeceğiz ki biz e, onu öldüreni görmedik, bilmedik. O ve ehli, ailesi nasıl yok oldular, yok edildiler? Biz şahitlik etmedik, görmedik. Bununla ilgili en ufak bir bizim dahlimiz yok, bilgimiz yok. Bu olayla uzaktan yakından bizim herhangi bir ilgimiz yok diyeceğiz. Ve diyeceğiz ki ve inna lesadikun. Biz kesinlikle doğru konuşuyoruz diyecekler. Bugün mesela bakıyorsunuz İsrailoğulları öldürüyorlar, öldürmedik diyorlar. Yıkıyorlar, yıkmadık diyorlar. İnsanları e, ve çocuklarını öldürüyorlar, şehirlerini başlarına yıkıyorlar. Her türlü zulmü yapıyorlar, biz yapmadık diyorlar. Soykırım yapıyorlar, yapmadık diyorlar. Böyle bir e, düşünce ta bakınız Salih Aleyhisselam'ın kavmi içerisinde bulunan dokuz elebaşının e, artık mafya başının yapmış olduğu bir işlem olduğu görülüyor. وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Onlar tuzak kurdular, hile yaptılar. Böyle bir şey yapacağız, öldüreceğiz, öldürmedik diyeceğiz diye bir tuzak, bir hile, bir oyun, bir plan kurdular. وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا. Onlar oyun kurdular. Ancak biz de bir oyun kurduk. Allah diyor, biz de bir oyun kurduk. Onların oyununu bozacak bir oyun kurduk.
وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Onlar bunu hissetmiyorlar, anlamıyorlar. Bizim onlara karşı bir oyun kurduğumuzu, bir plan yaptığımızı bilmiyorlar. Hala kendi planlarıyla meşguller. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ. Ey Resulüm bir bak, onların kurmuş olduğu planın sonu, sonucu ne olacaktır? Onların tuzak kurmuş olduğu tuzağın, tuzakların sonu ne olmuştur? Bir bak. Oyunlarının sonu ne olmuştur? Bir bak. Ennâ demmernâhum. Biz kendi oyunumuzu gerçekleştirdik. Kendi planımızı gerçekleştirdik. Biz onları yerle bir ettik. Onlar Salih'i ve ailesini yerle bir etmeye niyetlenmişlerdi. Böyle bir oyun kurmuşlardı. Ennâ demmernâhum. Biz onları yerle bir ettik. Biz onları e, yapmak istedikleri o hilenin, o planın bir e, parçası haline getirdik. وَقَوْمَهُمْ اَجْمَعِينَ. Biz hem o elebaşlarını, o mafya babalarını ve onların onların destekçisi olan halklarını, kavimlerini yerle bir ettik, darmadağın ettik, helak ettik, öldürdük. Fetilke buyutuhum khaviyeten bima zalemu. Ha işte bir bak, Semud halkının evlerine bir bak. Git bir bak. Yıllar önce Semud halkının başına neler gelmiş. Nasıl evleri e, başlarına yıkılmış. Birçok ev nasıl çökmüş. Nasıl e, evleri e, bomboş kalmış. Çökmüş, artık hayat eseri olmayan yerler, şehirler şehir haline gelmiş. Yaptıkları zulüm karşılığında biz onları bu şekilde yok ettik, e, şehirlerini başlarına geçirdik, evlerini darmadağın ettik ve artık hayat eseri görünmeyen, hayat bulunmayan bir şehir, bir yıkık şehir, harabe şehir görüntüsüne bürünmüş oldu. İnne fî zâlike leâye. İşte Bırakmış olduğumuz bu şehrin bu yıkık görüntüsü, on, bu şehri gelip e, görenlere bir ayettir. Yani delildir, bir ibrettir. لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ, bilen bir kavim için, anlayan bir kavim için, e, düşünen bir kavim için, akleden bir kavim için bu şehrin görüntüsü bir delildir. Varlığımıza, yani Allah'ın varlığına, birliğine, azabetine, azabına e, bir delildir, bir ibret tablosudur. E, bu şehir hala Semud şehri. Şu anda Arabistan toprakları içerisinde, Suudi Arabistan toprakları içerisindedir ve e, insanlar ziyaret ediyorlar bu e, şehrin kalıntılarını, kayalara, büyük kayalara e, odalar oymak suretiyle evler yapmışlar. Büyük kayaların içerisine oyma sanatıyla saraylar yapmışlar. Hala buralar helak olan bu kavmin e, ardından e, Allah'ın bir ayet olarak, bir delil olarak bırakmış olduğu bu şehir günümüze kadar ayet olması e, olduğunu, bir delil ve ibret vesilesi olduğunu göstermek suretiyle günümüze kadar gelmiştir ve ziyarete açıktır. İnsanlar gidip e, ziyaret ediyorlar, fotoğraf çekiyorlar ama ibret alan var mı? Yani bu şehir niye yok oldu? Neden yok oldu? E, diyorlar mı? O şehri ziyaret edenler ibret alıyorlar mı? Birçoğu. Bu da ayrı bir mesele. وَاَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Biz bu azgın kavmi e, yok ettikten sonra, yok ederken inananları e, kurtardık. وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Onlar Allah'ın sınırlarını aşmaktan çekiniyorlardı. Allah'ın sınırlarını, koyduğu emirleri, koyduğu e, nehileri e, çiğnemiyorlar, çiğnetmiyorlardı. Allah'tan korkuyorlardı. Allah'tan çekiniyorlardı. Allah'a iman ediyorlardı. Onları da kurtarmış olduk. Yani bu şekilde oluyor. Önceden beri helak olan kavimlerde aralarında peygamber olarak gelen bütün peygamberler e, Davetten sonra eğer halkları onları kabul etmezlerse onlar kurtuluyor, inkarcılar helak oluyor idi. Hep böyle oldu. Günümüzde nasıl olacak? Peygamber yok. Allah e, günümüzde inananları kurtarır mı? Kurtarmaz mı? E, acaba inandık diyenler de helak olurlar mı? Evet, inandık diyenler de helak olur. Ne zaman? Ne zaman helak olur? Eğer e, küfre, şirke karşı tepki vermezler, kendi hayatlarıyla, ibadetleriyle ilgilenir, toplumla ilgilenmezler. Toplumun hayra e, çevrilmesiyle ilgili herhangi bir planları, çalışmaları olmaz ise, davet, irşat olmaz, tebliğ olmaz, emri bil maruf ve nehy anil münker olmazsa bu suçlarından dolayı Müslümanlar da helak olur. Allah cümlemizi helaktan muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.